Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Calypso'dan Volk Tyson. Bugün sizlere yeni çıkmış olan Borderlands dört oyununa hazırlamış olduğumuz Türkçe Yama'nın kurulumunu göstereceğim. Açıklamaya bırakacağım linklerden Discord sunucumuza veya sitemize gelerek yamayı indirebilirsiniz. Sitemize geldiğiniz zaman sol tarafta oyun hakkında bilgi, sağ tarafta Türkçe yamalı oyun içi görseller bulunmakta. Aşağıya kaydırdığınızda Türkçe yama bilgileri, notlar, kurulum ve yama kaldırma bilgileri bulunuyor. Biz indire basarak yamayı indiriyoruz. İndirmiş olduğumuz R A R dosyasını açıyoruz. R A R dosyasının içindeki Türkçe yama exe'sini oyunun kurulu olduğu dosya konumuna atıyoruz. Bu konumdayken Türkçe yama exe'sini yönetici olarak başlatıyoruz. Karşınıza bu ekran geldiği zaman oyunu hangi platformdan oynuyorsanız o platformun yükle butonuna basıyorsunuz. Korsandan oynayan arkadaşların da Steam yükle butonuna basmaları gerekiyor. Yama kuruldu uyarısı geldikten sonra tamama basıyoruz ve Discord sunucumuza ve sitemize yönlendiriyor. Burayı aşağıya alıyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Burasıyla da bir işimiz kalmadı. Kurulum işlemi bu kadardı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyun içinden de testimizi yapalım. Gördüğünüz gibi Türkçe Yama aktif oldu arkadaşlar. Türkçe yamamız çalıştı. Yamayı kaldırmak isterseniz yamayı nasıl kaldıracağınızı göstereceğim hemen size. Yamayı kurduğunuz zaman oyunun ana dosya konumuna yama kaldır exe'si geliyor. Yama kaldır exe'sini yönetici olarak başlatıyoruz. Gelen uyarıya evet dediğimiz zaman yama siliniyor arkadaşlar. Ondan sonra bu ikisini de silersiniz istiyorsanız. Kurulum ve kaldırma işlemi bu kadar basitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kurulum aşamasında veya sonrasında herhangi bir sorun yaşarsanız bizlere Discord üzerinden, videonun yorum kısmından veya sitemizdeki yama destek kısmından ulaşabilirsiniz. Calypso ekibi olarak iyi oyunlar diliyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.